Hayırlı sahurlar değerli izleyiciler. Yine sahur programında sizlerle birlikteyiz. Serhan kardeşimle birlikte. Serhan'ım hoş geldin.
Hoş bulduk Alparslan'ım. Allah razı olsun.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür kardeşim, seninle beraber, seyircilerimizle beraber olmaktan kıvanç doluyuz. Çok şükür bugünümüze, cümlemizden.
Evet, Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol. Ramazan'ın toplumsal hayata, kişinin kendi nefsine bakan ve kişinin günahlar arasına nasıl bir perde koyulabilir konusuna biraz
Çok güzel nokta atış başlıklar oldu hocam.
mı oldu? <laughs> Evet.
Harika oldu. Bundan önceki sahurlarımızda Ramazan'ın hikmetlerinden Cenab-ı Hakk'ın Rabliğini anlamamız konusundaki faydalarından bahsetmiştik.
Evet.
Nasıl Allah'ı Allah olarak anlamamızı sağlıyor Ramazan diye konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi bu başlıklar onun tamamlayıcısı gibi olacak inşallah. Bunlardan da konuşalım. Önce toplumsal hayata bakan kısmından konuşalım. Abi toplumsal hayatın içerisinde kişi o hayatın akışında, o hayatın hengamesinde, işte işler, güçler, yettiler, yetmedi, oldu, olmadı, o mücadele, o hırs, kimisinde bir sürü sıkıntı, kimisinde baş döndüren bir zenginlik, kimisinde makam.
Hı hı.
Yani tamamen dünyanın o böyle akan bir dere, akan güçlü bir ırmak gibi abi, onun içine düşmüş insan o akıntıda gidiyor. Nereye gidecek? Neticede nereye varacak? Bir yere mi çarpacak? Bir şelaleden aşağı mı uçacak? Farkında değil. Akıntıda o alışverişi, o hengameyi sürdürmeye çalışıyor. İşte toplum hayatında insan bazen hassasiyetlerini yitiriyor. Hassasiyetlerini yitiriyor. Mesela bir doktor devamlı ameliyata giriyor. Değil mi? Devamlı ameliyata giriyor. Ne görüyor abi?
Evet.
Kan görüyor. İşte pek çok insanın dayanamayacağı manzaraları görüyor. Çünkü mesleği icabı.
Görüyor.
Bir süre sonra o kişi bundan etkilenmez hale geliyor ki öyle olması lazım.
Yapması gerekiyor.
Yoksa o işini devam ettiremeyecek.
Evet.
Ya da işte bir asker çatışmalara giriyor. Allah hepsini muhafaza eylesin.
Evet, amin.
Ama işi bu. Sen ben olsak belki titreyebiliriz. Bir silah patlasa o sesten ürkebiliriz.
Kesinlikle.
Ama o belki.
Belki tabii yani. Tabii iş vatan olunca iş değişiyor.
Tabii amenna. Ama onu meslek edinmiş kişilerde artık o onun hayatının parçası olmuş.
Tabii onlar ayrıcalıklı kişiler yani.
Ayrıcalıklı işler. İşte insan da hayatı yaşarken abi hayatın içerisinde aslında titremesi gereken, manzaralar karşısında şöyle başını çevirip geçiyor hale geliyor. Nasıl ki doktorun aslında o manzaradan normal bir insan olsa titremesi gerek. O asker yerine normal bir vatandaş olsa ürkmesi gerek diye gibi insan da toplum içerisinde yaşarken aslında görünce sarsılması gereken manzaralardan sarsılmamaya başlıyor. Mesela çok zengin bir adam çok fakirlere rastlıyor yollarda. Artık o kadar çok bunun içerisinden gelip geçiyor, gelip geçiyor, gelip geçiyor ki ne kendinin zenginliği ne onun fakirliği onun için bir şey ifade etmez hale geliyor. Yani nasırlaşmış duygular hocam. Ramazan geliyor, o nasırları elleriyle söküyor insanların kalbinden. Ne yapıyor peki? Nasıl söküyor hocam? Aynen geçen programda söylediğimiz gibi bu su senin değil. Bu ekmek senin değil. Ne kadar zengin olduğun önemli değil.
Önemli değil.
Sen ekmek fabrikası da açabilirsin, su fabrikası da kurabilirsin. O kadar zenginsin ama şu bir bardak suyu içemezsin çünkü bu senin değil.
Ama sistem değil.
Sen şimdi böyle bekliyorsun ya suyun başında ezan okunsun diye abi. Çok zenginsin ama o an zenginliğin hiçbir şey ifade etmiyor. Ezanı bekliyorsun. Yani Rabbin diyecek ki uzat elini ve al.
Hı.
Ben müsaade etmeden dur. Onu bekliyorsun. Onu beklerken ne düşünüyorsun abi? O zengin kişi olarak. Ne düşünüyorsun biliyor musun? Ben şu an Allah istemediği için içemiyorum. Ama istediği halde içemeyen var. İstediği halde ulaşamayan var. Ramazan haricinde, normal hayatında elini uzatsa da orası boş.
Evet.
Yok çünkü, yok.
Yok.
Bunu düşünüyor. Lan diyor, açlık ne kadar zormuş. Ben hayatımda açlığı bilmiyordum ki. Çünkü hiç aç kalmadım. Susuzluğu bilmiyordum ki. Su kuyusu olmayan bir Afrika ülkesini anlayamazdım. Ama şimdi Allah bana oruç ile bunu öğretti. Öğretmekten ziyade hissettirdi. O toplum içerisinde yaşarken kaybettiğim duygularım, fakire karşı acımak, düşmüşe yardım etmek, merhamet hissi, cömertlik hissi, vermek istemek hissi. Ramazan bunların hepsini bir anda yeniden sana hissettiriyor. Hani unutmuş olduğun duygularını sana geri kazandırıyor. Seni terbiye ediyor. İnsan yapıyor yeniden.
Evet.
Bak insani ölmüş yönlerini canlandırıyor. Hani sana kalp masajı yapıyor ya. Senin ruhuna kalp masajı yapıyor Ramazan.
Hı hı. Evet.
Çünkü ruhun bunları unutmuş. Açlık, yokluk bilmiyorsun. Ama bir anda bütün dünya, bir anda bütün dünya aynı sofra etrafında toplanıyor. Hepsi bekliyorlar ezanı. Zengin de orada, fakir de orada. Orada zengin anlıyor abi. Orada varlıklı anlıyor. İşte toplumsal hayatı ondan sonra bu adam geri dönüyor. Diyor ki ulan madem bu iş böyle ben unutmuşum. Bu garibanların elinden tutmalıyım.
Hı.
Yardım etmeliyim. Merhameti yeniden ayağa kalkıyor. İşte bunu Ramazan orucu sağlıyor abi.
Tabii aç kalmayınca aç hani açın halinden aç olan anlar.
Halinden açanlar, düşmüşün halinden düşmüş anlar denildiği gibi Ramazan geçici olarak insanlara bu halleri hissettirip toplumda bu şekilde yaralı olan kişilerin varlığını hatırlatıyor ve diyor ki onlara gidin onları bulun. Gidin onlara yardım edin. Zaten niye Ramazan'da zekatlar verilmeye çalışılıyor abi? Niye sadakalar, fıtır sadakası var, başka sadakalar Ramazan'da çokça verilmeye çalışılıyor? Çünkü Ramazan'da bunu iyi hissediyor insan, iyi anlıyor.
Adam iyi anlıyor. Bir de adam iyi bir yani Ramazan geçirsin. Sahuru sofrası dolu olsun, iftarı dolu olsun diye.
Tabii. Dolu olsun ve işte bu hissiyat.
Bir var mıydı bu neredeydi o? Bir iftar yemeğinde bir böyle bir evin çatısı akan bir yerden böyle bir resim vardı ya. Böyle bir salçalı su var. Biraz ekmekle iftar yapacaklar. Böyle bir resim vardı.
Onu görmemişim abi.
Şöyle anne baba ezanı bekliyorlar. Önlerinde sadece bir plastikten bir kap, içinde salçalı su. Yanında da ekmek var.
İşte herkes, toplumda herkes kendinden mutlaka daha kötü durumda birini bulabilir diyor bir veli zat. Toplumda herkes etrafına bir baksa mutlaka ki kendinden bir kademe, bir derece daha zor durumda, biraz daha ihtiyaç sahibi birilerini bulabilir. Kaldı ki çok zenginler var. Onlar pek çok kişileri bulabilirler zaten. Hani herkes etrafına baksa o ona el atar, o ona el atar, o ona el atar. Bir anda toplumda hem bu ihtiyaçlar görülür hem de insanların birbirine karşı olan sevgi, hürmet, kardeşlik hisleri tesis edilmiş olur. Şimdi sen vermeyince sende var vermiyorsun. Bende yok. Ben biliyorum ama Alparslan'da var. Hem de çok var.
Evet.
Bende de hiç yok. Vermiyorsun da. Ben de sana karşı ne olur abi? Kin ve öfke oluşmaya başlar.
Hocam o zengin adam fakire hani bağış veya zekat veya yardım yapıyor ya. Düşündüğün zaman Osmanlı zamanında bağışımı kabul etti diye teşekkür edermiş.
Tabii.
Ya etmeseydi? Şimdi kim kime muhtaç?
Kimin kime faydası var?
Yani kim kime muhtaç yani şimdi?
Ya abi.
Ben fakirim, adam geliyor bana diyor al diyor şu 100 lira parayı diyor. Ben kabul edemem diyorum.
Adam onu verecek yer bulamıyor mesela.
Sen de kabul etmiyorsun, o da kabul.
Şimdi kim muhtaç? O adam o sadakayı verecek, onun sevabına muhtaç.
Kim muhtaç?
Oradan gelecek manevi kazanca muhtaç.
Ya da teşekkür edermiş yani kabul ettin.
Teşekkür. Ya.
Yoksa sen kabul etmeseydin ben ne olurdum? Halim nice olurdu.
Kim kime yardım ediyor değil mi abi aslında?
Kim kime yardım ediyor?
İşte böyle bakarsan o fakir ya da o ihtiyaç sahibi kişi zengine karşı hürmet besler.
Osmanlı bunu ne kadar güzel düşünmüş ya.
Çok güzel.
Her şeyle.
Zaten Osmanlı için hani hocam hep bir hayratlar ve vakıflar devleti denir ya.
Evet, evet, evet. Yok yolda kalmışlar vakfı, yok işte su abdest alırken kurulama vakfı.
Leylekler için leylek laklakhane-i gurabane var abi. Leyleklerin düşkün leylekler evi. Yani göç yaparken
Allah Allah subhanallah. Sadece insanı düşünmemişler.
yolunu şaşırmış da gidememiş gideceği yere kalmış mesela kış da gelmiş gariban gidemiyor. Göçememiş yani. Onlara özel bir yer yapmışlar yani. Onlara bakım evi yapmışlar yani. Atalar böyleymiş abi.
Fakir, fukara, toplumsal mı diyorsun? Toplumsal Ramazan dedik ya.
Mesela tabii işte bu toplumsal. Bunu nasıl anlıyor peki? Bu niye yapmış? Çünkü bu toplumdaki bu hisler çok canlıymış. Şimdi biz Ramazan'la canlansın istiyoruz. Hani Ramazan bunlara canlandı. O zaman canlıymış. Ramazan da iyice coşuyormuş zaten. İyice coşuyormuş.
Arkadaşım buradan bir yere gidecek hocam. Serhan'ım, hocam diyorum, Serhan'ım diyorum, kardeşim diyorum. Yani her şeyimsin yani kardeşim.
Sorun yok. Allah razı olsun.
Değerli izleyiciler, biz Serhan'la bayağı 10-15 yıl oldu tanışıyoruz. Serhan'la benim konserlerimde olsun, programlarımda hep sunumları Serhan yapar.
Eyvallah.
Beraber gideriz.
Allah razı olsun.
O yüzden yani iyi bir dostluğumuz var. Rabbim daim etsin.
Amin.
Bazen hocam diyorum, bazen kardeşim diyorum. Yani biz birbirimizi anlıyoruz.
Eyvallah.
Bir de hani değerli hocalarımız var, baş tacı hocalarımız. Tabii onlarla da program yapabiliriz biz burada. Ama hocalarımız yani hoca tarafından bakıyorlar yani. Ama biz biraz da Serhan kardeşimle biraz da halk gözüyle biraz yorumlamak istiyoruz.
Evet.
Ondan dolayı böyle program yapalım dedik. Bunun yanı sıra tabii ilerleyen günlerde yani şu araya artık kimi konuk ederiz bilmiyorum. Şöyle 3-5 de farklı konuk almayı düşünüyoruz. Öyle değil mi Serhan'ım?
İnşallah. Çok keyifli olur.
Arkadaş bir şehre gidiyor. Tabii yer ismini vermeyeyim yani doğru olmaz. Dedi ki ya dedim sen oraya gideceksin, orada ne yapacaksın işte Ramazan geliyor dedim. Abi dedi oraya Ramazan gelmiyor.
<laughs> Subhanallah.
Subhanallah. Abi bir de böyle var abi. Bu adama ne anlatabilirsin?
Abi işte o adama gösterebilirsin abi.
Avrupa'da, çok özür diliyorum, Amerika'da bunu yapıyorlar, isim verebilirim.
Estağfurullah.
Avrupa'da yapıyorlar bunu, isim verebilirim, sıkıntı yok.
Ama burada olunca üzücü oluyor yani.
Burada tabii. Ne yapıyorlar biliyor musun abi? Hani diyor ya pizzanı benimle paylaşır mısın diyor. Hani def ediyor.
Evet, sosyal medyada.
İşte orada Ramazan açlık olsa böyle olmazdı yani. Yani burada herhangi bir ilde bir anket yapıyorlar, bir araştırma yapıyorlar. Adam gel abi evimde de kalabilirsin diyor. Ya biz başka bir milletiz Serhan ya.
Kesinlikle hocam.
Biz başka bir milletiz ya. Buyur abi.
Yani bir vakıf kurulmuş hocam. Namaz, sabah namazlarında ya da vakit namazlarında, soğuk zamanlarda, kış mevsimlerinde abi sen tam böyle şadırvana varmışsın ya buz gibi nasıl abdest alacağım falan derken arkandan bir ibrik uzanıyor bir anda.
Su ısıtma bakımı. Sıcacık.
Sıcak su, hemen omzuna bir havlu koyuluyor. Buyurun efendim biz görevliyiz. Allah Allah diyorsun ya. Bunlar düşünülmüş. Bunlar düşünülmüş hocam.
Evet işte toplumsal dedik ya.
Toplumsal, işte böyle toplum olursa toplum içerisindeki insan incelmek zorunda kalır. Nasıl ki taşlar derede yuvarlanır, yuvarlanır. Önce çok köşelidir, keskindir, yırtıcıdır. O suyun akışıyla, o suyun güzelliğiyle, yuvarlanmasıyla en sonunda böyle yuvarlak yuvarlak hiçbir köşesi olmamış güzel güzel taşlar haline gelirler. Sonra dereden toplarsın, götürsün evinde akvaryuma koyarsın filan, yani öyle güzel hale gelir.
Evet. Evet.
İşte insan o Sürüklenen taşlar gibi hocam. Toplumun bu güzel akıntısında, bu güzel akışında insan sürüklendikçe keskin kenarları, çıkıntıları, olmaması gereken keskinlikleri yavaş yavaş törpüleniyor. Toplum hep böyle olsa bunu gören insan oradaki yardım ediyor, oradaki yardım ediyor, oradaki merhamet gösteriyor. Ya o da ister istemez ona tabi olur. Kişi gördüğü gibi, kişi çevresi gibi, kişi arkadaşı, kişi toplum gibidir.
Hı hı.
Kişi neyse toplum odur, toplum neyse de kişi odur. O yüzden Ramazan hep böyle coğrafyada yaşanıyor olsa ve coğrafyada seneye dağıtılıyor olsa o sene boyunda insanlar o merhametle beraber çok farklı bir mevsime, farklı bir atmosfere geçerler hocam.
Bu 1400 yıl önceden Efendimizin komşusu açken tok yatan bizden değildir hadis-i şerifinden yola çıkarak bir komşusuna, ne bileyim adam o kadar saf, komşu da zengin birisiymiş belki açtır diye ona bir tas çorba götürüyor.
Ya.
Hani şimdi biz günümüzden konuşuyoruz ya. Ta oradan Efendimiz bugünlere de yetişiyor yani.
Ya.
Diyor ki, geliyor eve tabii. Efendim diyor, bu benim çorba. Tabii adam şaşırıyor. Getiren kişi de gariban birisi. Tabii bakıyor, nedir bu diyor. Zengin olan adam. Efendim diyor, komşusu açken tok yatan bizden değildir. Buyurmuş Efendimiz. Onun tavsiyesiyle diyor, hani bu çorbayı size getirdim deyince adam alıyor çorbayı, hüngür hüngür ağlıyor abi. Teşekkür ediyor, gidiyor, geliyor sofraya koyuyor. Tabii hanımı şok. Diyor bey hayırdır? Hanım baksana çorbaya diyor. Bir kokluyor, bir kokluyor. Bey diyor, burada çorba var, ben de yaptım çorba diyor. Hanım bu başka çorba diyor. Bey o çorbası bu çorba mı var diyor. Hanım diyor, bunu Efendimiz gönderdi diyor.
Ya.
Bu çorba o gönderdi diyor. Bu onun tavsiyesiyle gelen çorba. Bir de bu zihniyetle, bu düşünceyle, bu şuurla yardım yapıldığını düşünsene.
Zaten hepsini bu şekilde yapman lazım. Çünkü biz bütün güzellikleri Peygamber Efendimiz'den öğrenmişiz. Hangi iyiliği ve güzelliği onun zincirinin dışından almışız ki abi? Güzel bir hareketi ondan öğrenmişiz, yardımı ondan öğrenmişiz, iyiliği ondan öğrenmişiz. Yani yaptığımız her şey aslında onun siparişi. O böyle yapın demiş olduğu için yapıyoruz.
Bir gün Ramazan'da evde abi, eve giderken tulumba aldım. Şimdi misafir de eve yemeğe misafir de çağırdım. Ben bilmiyorum ama misafir de tulumba almış. Şimdi ben tabii tulumba abi kaç lira şu kadar aldım, hemen eve getirdim. Neyse iftarı yaptık, yemeği falan yedik, namazlar falan, oturuyoruz, çay içeceğiz. 15-20 dakika sonra da teravihe gideceğiz. Tulumba bir geldi abi. Yamuk yumuk tulumba, hani tulumba dediğin yuvarlak olur değil mi?
Ben diyorum ki ya diyorum, senin diyorum vereceğin diyorum tulumbayı diyorum nasıl yapmışlar? Misafir de kendi de getirmiş ya.
O da o zannediyor.
O da o zannediyor.
Eyvah eyvah.
<laughs> O da o zannediyor. Tabii sesini de çıkarmıyor. Ben bayağı bir saydırdım yani.
Eyvah eyvah.
Böyle şey mi olur? Tabii o da kendi penceresinden diyor ki ulan getirdiğinden pişman etti adam beni. <laughs> Sonra nitekim içeri gittim ya dedim bunda adam akıllı yok mu derken bu senin getirdiklerin dedi. Bir de dedi işte misafirin getirdikleri vardır onu getir. Girdim içeri abi dedim durum böyle böyle dedim. Yani kimisi de beğenmiyor dedik yani benim beğenmediğim gibi yani. Abi ne yapacağız biz bunu ya?
Abi beğenmemezlik zaten bizim bir hastalığımız yani.
Değil mi? Memnun olmamamız.
Memnun
Ama şimdi bir de misafirin de öyle şey koyayım biraz utanıyorum ya şimdi.
tabii.
Misafire en iyisi verilir ya.
Yani ona karşı olan o mahcubiyeti savunmaya çalışıyorsun aslında.
Oradan dayanacak yer arıyorum. Lokmacıya salladım yani orada. <laughs> Biraz öyle olmuş oldu.
Yani zaten bizim beğenmemezlik en büyük hastalığımız. İnsan beğenmeyecek bir şey arıyorsa kendi nefsini beğenmemeli.
Değil mi?
Onu beğenmemekle yetinmeli. Kendinden başka herkesi iyi bilmeli. Kendi nefsini eleştiriye layık görmeli. Kendi nefsinin hatalarını, kusurlarını bolca görmeli. Dışarıya ise gözü kapalı olmalı hocam. Yani bunu yapmak lazım. Bunun aksinin zaten hiçbir menfaati yok, hiçbir faydası yok. Kusur görmek, kusur aramak zaten büyük bir hastalık. Zaten men edilmişiz.
Hı hı, hı hı.
Yasak yani. Peygamber Efendimizin Aleyhisselam başkalarının kusurlarını araştırmayınız. Deşelemeyiniz. Bakın var mı yok mu demiyor yani. Var da olabilir. Sana ne kardeşim?
Sana ne?
Bugün kusuru vardır. Yarın kendince pişman olur. Af diler. Ya da öbür gün af diler. 10 yıl sonra af diler. Sen bilemezsin ki. Bunu ortaya çıkartmak yani dua da istersin.
Gider dua da istersin. Öyle bir yere gelir gider dua ister.
Çünkü herkesin kusuru vardır. Kendi bilir onu. Herkes kendi bilir kusurunu. O yüzden herkes affedilmeye, herkes setredilmeye, herkes Cenab-ı Hakk'ın Gafur ismine, yani affeden ve affettiklerini örten.
Hı hı.
Bak Cenab-ı Hak affediyor, bir de örtüyor.
Bir de örtüyor.
Afişe etmiyor yani seni.
Settar ismimiz. Hı hı.
Seni deşifre etmiyor. Sen günahından pişmansan ben de onu yok saydım. Elimle beraber mevzu kapandı diyor yani. O bende diyor. Evet. Seninle benim aramda. Bitti. O yüzden kişilerin beğenmeme, işte eleştirme, eleştirmesinden kusur görmekten gelir. Hani bu işle alakalı bir yanlışın düzeltilmesini falan kastetmiyorum. Yani adam çok yanlış bir şey yapıyordur iş yerinde. O da iş yerine zarar verecektir ya da o şirkete zarar verecektir. Ona dersin ki bu böyle olmamalı, bu yanlış.
Hı hı hı.
Tamam, bu eleştiri, bunu kastetmiyorum. Daha çok şahsi, kişinin kendi şahsıyla alakalı, ahlakıyla alakalı, kendi bireysel davranışlarla alakalı şeyi kastediyoruz. Başka birine zarar vermesi, topluma zarar vermesi ya da bir şirkete zarar vermesini kastetmiyoruz elbette. Orada elbette dur diyeceksin.
Evet.
Ama bu %1'lik kısım yani. %99'u genelde şahsi üzerinden yapılan maalesef eleştiriler oluyor. Çok büyük hata ve mutlaka ki kişinin de kendi kusurları olduğunu unutmaması, Bir kişinin ayıbını örtüyorsa Cenab-ı Hakk'ın da onun ahirette öyle diyor. Ben de o kulun ahirette ayıbını örterim diyor Cenab-ı Hak. Bunu unutmamak lazım abi.
Toplumsal hani Ramazan dedik ya. Sizce devletin yani mesela bundan herhalde 10-15 sene önce miydi Denizli Büyükşehir Belediyesi bu Recep Yazıcıoğlu Parkı'nda panayırlar falan kurdu.
Evet, evet abi.
Birden manevi iklim değişti değil mi abi Ramazan ayında?
Evet, çok çok güzel olurdu. Yani işte
Yani bu yani bunu devlet büyüklerimiz böyle bir çalışma yani yapıyorlar, muhakkak yapıyorlar da.
yapılıyordur, illaki yapılıyordur ama çoğaltılabilir mi? Elbette çoğaltılır. Bu ne işe yarıyor? Dediğin gibi abi bu görünmezi görünür kılıyor. Yani o oradaki hareket insanlara bir takım şeyler işte o hani hayatın içerisinde, bu Ramazan'ın içerisinde de oluyor. Hayatın içerisinde bazı hassasiyetleri yitiren insan Ramazan içerisinde de yitiriyor.
Yani Ramazan konser değildir abi.
Değildir abi tabii. Ha konser bazı güzel duyguları canlandırıyorsa, insana <laughs> bazı ilhamlar veriyorsa amenna bir şey demiyoruz. Ama ana gaye tabii ki o değildir.
Tabii.
O sadece o işin bir rengidir. Panayırdır, işte kermestir, güzel toplantılardır, güzel eski adetlerin canlandırılmasıdır.
Hacivat Karagöz, orta oyunlar falan. Evet.
Bunlar keyiftir, güzeldir. Ramazan'ın bir rengidir. Zaten orada amaç toplumu kaynaştırmak. O panayır yerine o fakir adam da gelecek. Sen de geleceksin ki onun fakir olduğunu göreceksin, anlayacaksın.
Hı.
O kendi evinde, sen kendi evinde kimin neye ihtiyacı olduğunu nasıl bileceksin?
Hı.
Ramazan insanları çekiyor. İşte teraviye geliyorsun.
Millet veya şöyle söyleyeyim, millet neden Sultanahmet'e gidiyor abi? Orada yaşanıyor abi, orada yaşanıyor.
İşte o şeyi yaşamak, onu hissetmek için geliyor.
Eyüp Sultan'da mesela. Ya düşünsene herkes sabah namazından sonra Çınar Camisi'ne yığıldığını veya Külliye Camisi'ne.
İşte o manevi iklim için ona hasret ruhlar oraya doğru uçuşuyorlar. Tabii bunda çok büyük bir hikmet de insanların birbiriyle haberleşmesi. Teravih oluyor, iftarlar oluyor, sahurlar oluyor toplu şekilde. Orada insanlar diyaloğa geçiyorlar. Toplum içerisinde kim ne durumda, kimin ne sıkıntısı ihtiyacı varmış fark edilmeyenler fark edilir hale geliyor. Ramazan'ın bir toplumsal güzelliği de bu abi işte. İnsanları evlerinden çıkartıyor, insanları kendi kabuklarından dışarı çıkartıyor.
Hı hı.
Ve kim kimden habersiz bir anda anlıyorsun. Aa, bu adamın çok uzun zamandır ihtiyacı varmış meğer diyorsun.
Anladım. Serhan kitap var mı?
Abi kitap var inşallah Alparslan'ım.
Değerli izleyiciler, Serhan aynı zamanda bilenleriniz biliyor ama ben yine buradan yineleyeyim.
Eyvallah.
Serhan yazar, şair, çok güzel sözleri var.
Allah razı olsun.
Ben yani takip ediyorum. Serhan sen film yazdın mı? Böyle bir şey vardı galiba değil mi?
Abi şöyle romanlarımızdan eyvallah, Allah razı olsun.
Çünkü programın sonuna geldik de biraz da senin sanatına gireyim diyorum 3-5 dakika.
Yani daha önceki romanlarımızdan bir tanesi film olmaya namzet oldu ama bazı özel sebeplerden akim kaldı. Şimdi yeni bir dosyamız var. Hatta artık baskıya girip romanlaşmak üzere, kitaplaşmak üzere, finale gelmek üzereyiz yani öyle söyleyeyim.
Kitap.
Yine kitap roman.
Kitap. İsmi belli mi?
İsmini bitirince söyleyelim abi inşallah.
Niye söylemeyelim mi şimdi?
Söyleyelim abi. İsmi Pul olacak inşallah.
Pul.
Pul.
Kısa ve öz pul. Tabii bu bir hikaye, bir pulun bir hikayesi bu. Çok roman, çok kapsamlı.
Yani roman, nasıl bir roman? Dramlı roman mı? Komedi <laughs> roman mı?
Abi dram var içerisinde.
Komedi var mı?
Komedi unsuru anlık anlık var ama asıl genel konu aslında bir gizem,
Hı hı.
dram ve biraz da kaçma kovalama diyebiliriz.
Yalnız mı yazıyorsun?
Yalnız yazıyorum.
Daha önce
Emre kardeşim var, Emre Şerif Turgut. Buradan ona da selam olsun.
selam olsun.
Ondan gene fikren destek alıyorum arada. Sağ olsun ilk konuya başlarken onunla başladık. Böyle bir konuyu roman yapar mısın abi dedi. Ben de yaparım dedim. Arada yine pulu, arada yine bana fikirsel destekler veriyor.
Pulu.
Onun destekleriyle bazen farklı manevralar yapıyoruz romanda.
Senaryo yazdın, bitirdin mi yoksa
Abi şu anda bitti bitiyor diyebilirim sana. Bu yani birkaç hafta içinde inşallah bitecek.
yani senaryo bitiyor.
Baskıya girecek. Bitiyor. Ve şu anda bu bir nasıl diyeyim, yapım ekibi tarafından değerlendiriliyor şu an. Ben değerlendirme için yolladım.
Tamam. Tamam.
İlk özetini çok beğendiler. Çok şükür. Benden geniş halini istediler. O geniş halini de işte bitireceğim. Şu bir iki hafta içinde tamamlayacağım, yollayacağım. Yani ilk özetinden çok olumlu geri dönüş aldık. Eğer işte o maddi durumlar, bu olayların çok büyük maddi ayaklar oluyor.
Hı. Tabii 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 tabii.
Onlar ayarlanabilirse yapımcılar tarafından belki önümüzdeki günlerde medyada, ulusal kanallarda farklı bir projeyle, film gibi, dizi gibi seyircilerimizle buluşabiliriz.
Filmimiz dönebilir.
Dua bekliyoruz yani inşallah.
Dua bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Denizli'mizden böyle keyifli bir proje çıkmış olur inşallah.
Yani senarist Deniz'den Serhan Keserlioğlu olur inşallah.
İnşallah. İnşallah Alparslan'ım.
Biz de gurur duyarız, seviniriz.
Eyvallah. Hep beraber.
İzleyicilerimize ezan okunmak üzere söyleyeceğiniz son olarak evet, günümüzün duası, evet.
Abi o zaman günümüzün duasını paylaşalım. Bugünümüzün duası olsun. Nerede kalmıştık abi? Evet, bugün
Hani yeni açan veya diğer programları izlemeyenler için değerli izleyiciler, Ramazan'a özel Efendimiz her gün bir dua edermiş ve Serhan kardeşim de her gece, her sahurda bir tane dua ediyor.
dua paylaşıyoruz.
Bugünkü dua kısa kısa, evet.
Evet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam en çok şöyle dua eder demiş Enes bin Malik Efendimiz radıyallahu anh.
Radıyallahu anh.
Allah'ım bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver ve bizi cehennem azabından koru diye çok sıkça dua edermiş.
Amin.
Biz de amin diyoruz.
Amin.
Biz de o kabul olmuş mutlaka ki onun duasıdır. O duanın altına biz de sığınıyoruz inşallah ve seyircilerimize hayırlı geceler diliyoruz abi.
Sağ ol kardeşim, sağ olasın, var olasın. Değerli izleyiciler, evet, Serhan'la yine bir programın sonuna geldik. Yarın sahur programında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.